Gazze'de şu anda Deir el Balah'ta yaşayan Hüseyin El Carcarvi kardeşimizin eserlerini burada sergiliyoruz. Şu anda kendisi orada savaşın tam ortasında, soykırımın tam ortasında. Biz de kendisiyle böyle online bir şekilde irtibata geçtik. Oradaki eserlerini online bir şekilde aldık ve burada basarak sergiledik. Kendisi çok mutlu oldu. Bu onun ilk uluslararası sergisi. Gazze'de birkaç sergi yapmıştı. 18 yaşında bir Filistinli bir sanatçı. Bu ilk sergisi. Onun memnuniyeti, onun mutluluğu içerisinde. İnşallah dedik gün gelir senin de Trabzon'a geldiğin, Trabzon'da bu programı yaptığımız, bu sergiyi yaptığımız, resimlerini insanlarla paylaştığım, buluşturduğum bu programı da burada imza atarız dedik inşallah. Bizim için memnuniyet verici bir şeydi. Çünkü hakikaten oradaki sıkıntı ve zorluk içerisinde onlara bir nebze umut olmak, onların hayallerini yaşatmak adına burada bir çaba göstermek, bir şey ortaya koyabilmek bizi hiç değilse bir parça da olsa mutlu etti. Çünkü resimlere baktığımızda oradaki hüznü, direniş ruhunu, mücadeleyi görüyoruz. Hakikaten aynı zamanda umudu da görüyoruz. Bu süreçte hepimiz tabii çok gözyaşı döktük, çok üzüldük. Ama aynı zamanda bu umudu da taşıyoruz.